Hepinize yepyeni bir videodan selam arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok iyiyim. Umarım siz de iyisinizdir. Bayağıdır video atmıyoruz, bayağıdır canlı yayın yapmıyoruz, bayağıdır etkileşim içerisinde değiliz. Zaten bu videoyu atarken de çok fazla izleneceğini düşünmeden atıyorum. Ki zaten biliyorsunuz ki böyle kaygılarım artık yok. Çünkü gerçek hayata odaklandık. Gerçek hayatta çalışıyoruz. Gerçek hayatta paramızı kazanıyoruz. Gerçek hayatımızı kazanıyoruz. Burası bir eğlence yeri. Burası bir eğlence yeri. Bir hobi alanı diyebilirim arkadaşlar. Brawl Stars'ı artık oynamıyorum ama takip ediyorum. Bakıyorum neler gelmiş, neler gitmiş vesaire vesaire. Az önce oyuna girdim. Şurada bir mücadele vardı. Şu mücadele bir oynamak istiyorum. O arada da sizlerle beraber konuşmak istiyorum arkadaşlar. Burada güzel bir map gelmiş. Bu map'e hangi karakter gider biliyor musunuz? Bu map'e bir Rico'muz var gibi ya şurada. Aa, yeni karakter açmışım. Arada girip oynuyorum. Arada girip oynuyorum. Sıkıntı yok. Elimiz ısınık. Tıkladık. Şöyle yaptık. Rico Chat. Şöyle bam. Şimdi arkadaşlar, uzun lafın kısası, şu an görmüş olduğunuz gibi herhangi bir kablo desteği olmadan şöyle güzel bir şekilde oyunumuzu oynuyoruz. Karşımızda Rico var. Biz de Rico oynuyoruz. En iyisi mezarda arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Umarım günleriniz güzel geçiyordur arkadaşlar. Benim günlerim çok ama çok güzel geçiyor. YouTube'a video atmıyoruz. Niye atmadığımızı zaten biliyorsunuz. Yani neden video atmadığımı biliyorsunuz arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz emeklerimiz karşılığını aylarca, yıllarca alamadık. Bundan dolayı YouTube'u bırakıp gerçek hayatta işlerimize odaklanmıştık arkadaşlar. Şu an gerçek hayatta her şey güzel gidiyor. Mevcut girmiş olduğum işte güzel bir pozisyon elde ettik. Güzel pozisyonlar elde ettik. Güzel pozisyondan kastım, hakkımızı aldık. Emeklerimizin karşılığını aldık. Alıyoruz. Alırsın hocam bunu. Vurdun, bir daha vurdun. Adamsın. Adamsın. Velhasıl kelam arkadaşlar. Güzel güzel çalışıyoruz. Ben arkadaşlar için zaten söyleyeyim, evlenmiştik. Evlendik. Yuva kurduk. Bunun da bazı sorumlulukları var. Bildiğiniz gibi YouTube'dan da herhangi bir gelir elde etmiyoruz. Etmedik de zaten bu zamana kadar. Hatta şu an YouTube'da para kazanma özelliğim de kapalı. Herhangi bir gelir elde etmeyeceğim bu videodan. Sadece sizlere karşı sorumluluk hissettiğim için ve birazcık olsun böyle sohbet etmek istediğim için şu an video atıyorum. Bir tane yan kanal açtım. Bir tanesi Clash of Clans, bir tanesi Clash Royale. İsimlerini vermeyeceğim. Eğer aratıp araştırırsanız bulabilirsiniz. Oralarda Clash of Clans ve Clash Royale videoları atıyorum.
Sizler bu videoyu izlerken oralarda videolar olacaktır. Araştırıp bulabilirseniz izleyebilirsiniz. İsimlerini vermeyeceğim. Çünkü isimlerini araştırıp bulması benim için daha iyi olur. YouTube açısından, algoritma açısından. Ama hani Brawl Stars oynamıyoruz diye başka bir oyunlarda oynamıyoruz anlamına gelmiyor. Hani Supercell oyunlarını ezelden beri oynuyorum biliyorsunuz. Ha, bu arada Supercell partnerliğinden de çıkmış bulunmaktayım. Yani bana bir katkısı yok bildiğiniz gibi. Supercell partnerliği herhangi bir katkısı bize hiçbir zaman olmadı. Yani 3. seviye partner olmadığınız sürece biliyorsunuz ki herhangi bir şey size katkı vermiyor. O yüzden partnerlik programından çıktım arkadaşlar. Şu an partner değilim. Bilginiz olsun. Ha, bu demek değildir ki hani ne derler? Yani partner programından çıkınca insanlar değişmez. Değişmemeli zaten. Zaten zamana kadar hiç değişmedik. Ondan sonra da değişmeye niyetimiz yok. Ama partner programından çıktığım için mutluyum. Niye? Çünkü partner programında biliyorsunuz bulunduğumuz süre zarfında bazı şeyler yapamıyoruz. Hep kısıtlamalar getiriyorlardı. Videolar, video konseptlerinde, videolarda, video başlıklarında, video içeriklerinde bizlere kısıtlamalar getiriyorlardı. İşte şunu koyamazsın, şöyle yapamazsın, telif atıyorlardı, ihtar atıyorlardı falan filan. Artık böyle bir kısıtlamalarım yok. İstediğim videoyu istediğim şekilde yayınlayacağım. Ha, tabii ki de onların prosedürlerine karşı bir şey varsa video içerisinde tabii ki de gene karşılık olarak ihtardır, teliftir atacaklardır. Ama çok umurumda mı değil, çünkü zaten herhangi bir para kazanmıyorum ben şu an YouTube'dan. Yani çok çok o videodan para kazanmam ama sevdiğim ve mutlu olduğum, takipçimin de mutlu olduğu bir videoyu sizlerle paylaşabiliyor olacağım. Onun için ekstradan mutluyum yani. Bu map'te Rico almayalım. Bu map'te Rico almayalım. Bu map'te ne alalım? Bu map'te ne gidebiliyor musun? Bakın burada ne var? Tik alsam ne olur? Tik alayım, tik alayım. Velhasıl kelam arkadaşlar, partner olmadığım için artık istediğim gibi video başlığı, istediğim gibi video içerikleri üretebileceğim. Biliyorum bazı arkadaşlarınız kızacaktır bana. Abi şimdiye kadar hep partner olmak ve kimseye partner olmayı hep hayal ettin, çaba sarf ettin, işte niye şu an işte çıktın diyebilirsiniz. Çünkü arkadaşlar Yani nasıl anlatayım? İlk başladığımda bu işe, hani ben bu YouTube'da bir yerlere gelirim, bir hedeflere ulaşırım kafasındaydım, çabasındaydım. Fakat gördüm ki YouTube bizi sevmedi, algoritma bizi sevmedi. Yani şu an YouTube'a başladığım ve devam ettiğim insanlar çok güzel yerlere geldiklerini gördüm. Ve onlar kadar olmasa da biz de çaba sarf ettik. Hani bizim niye olmadı sorusuna cevabım tamamen YouTube algoritması olduğunu yorumladım. O yüzden para ihtiyacım yok şu an. Elhamdülillah çalışıyorum. Çok da güzel yerlere geldim. Çok da güzel yerlere geldiğim için, paraya da ihtiyacım olmadığı için partner programından çıktım. Hiç yoktan istediğim, arzuladığım, yapmak istediğim videoları yapabileceğim. Bu da bana keyif verecek. İzlerken de keyif verecek, size verecek. O yüzden bazen para şeylerin önüne geçebiliyor arkadaşlar. Ben de onların önüne geçmeye çalıştım bu kararımla beraber. Maçı kazanmamız gerekiyor. Ben şöyle biraz darlayacağım bunları. Sana bir şey diyeyim mi? Çok iyi oynadım ama takım arkadaşlarımda iş yoktu ya. Vallahi takım arkadaşlarımda iş yoktu. Aha. Aga be, basamadım hiperi. Hiper artı ulti yapacaktım, basamadım ya. Aga be, gitti maç. Olsun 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 olsun. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. No problem. No problem. Birinci yenilgimizi aldık. Hiç problem değil ama ben Tick'le devam etmek istiyorum. Şöyle Tick'le devam etmek istiyorum. Bir maç daha Tick'le gireceğim. Tick'le iyi oynadığımı düşünüyorum. Yani bir defa öldüm. Bir defa öldüm bir maç boyunca. Şimdi konuyu toparlayacak olursak arkadaşlar, konuyu toparlayacak olursak partner programından çıktım. Çıkmamın sebebini de anlattım. Sebebim tamamen dediğim videoları çekmek, çekebilmek. Çektiğim videolarda sizlerin de mutlu olabilmesi.
Yani sonuçta kısıtlamamız olmayacak. Yani şu videoyu atamazsın, şöyle yapamazsın, şunu yapamazsın, bunu yapamazsın muhabbeti olmayacak videolarımızda. Videolarımda daha doğrusu. Beni kısıtlayan şeyler de bunlardı zaten biliyorsunuz. Aga be, Shelly'yi de kesmezsin ha. Shelly'yi de kesmezsin ha. Abi robotu buraya getirir misin? Ya arkadaş. Robotu oraya niye veriyorsunuz ki ya? Bir tane kanal kurdum. Bir tanesi Clash of Clans, bir tanesi Clash Royale. Orada güzel videolar atıyorum. Şöyle yaptık. Amacım sevdiğim videolar paylaşmak. Ya baba, biz antiyiz ya. Tik ile antiyiz ya Mortis'e. Hayırdır? Bunu güzelce kazandık. Şuradan tak. Şu arkadaşımızı reddettik. Şöyle yaptık. Bakalım ne gelecek. Let's go. Umarım oyunun sesi benim sesimi bastırmıyordur. Çok güzel bir video olduğunu düşünüyorum çünkü. Abi bu mapler hep şey mi ya? Elmas kapmaca mı? Ay, en sevmediğim map'te etkinlik oynuyoruz ya. Neyse, bir maç daha girelim. Sonra ne veriyor? Mega kutu veriyormuş bize. Mega kutu ne işe yarıyor onu da bilmiyorum ama bakalım ne olacak. Bir Edgar alacağım. Ben de bir Edgar bak şimdi. Ben şimdi Edgar alacağım ya. Karşıda kesin şey gelir ha bak şimdi. İyi izleyin abi. Shelly Meli gelir bak. İyi izleyin. Shelly, Frank, Bull, El Primo, Tara. İyi izleyin şimdi bak. İki maçtır Edgar geliyor. İçimizden geçiyor. Ne geldi abi? Colt geldi. Colt geldi. Frank geldi. Diğer arkadaşın ismini bilmiyorum valla. Diğer arkadaşın ismini bilmiyorum. Phoenix miydi? Değil galiba. Oy. Açtım. Adam bütün map'i açıyor. Güzel. Şunu ve robotu alırsam çok iyi olacak.
Robotu alırsak biraz fokus olduk ha. Biraz fokus olduk. Niye böyle oldu? Robota vurur musun? Aldık hocam. Edgar'ın hiperini hiç kullanmadım. Oba! Edgar Show! Edgar Show! Evet. Zaferimizi aldık. Güzel. Şimdi abi iki tane maçımız kaldı. Bir map, iki maç. Gizemli geldi. Bakalım. Wow! Sandy. Uykucu Sandy geldi. İnanılmaz. Supercell şaşırtıyor he. Şimdi ne geldi abi? Bak bu map. Bu map'te ne oynanır bilmiyorum ki ya. Bir dur oğlum ya. Bir dur Allah aşkına dur da oğlum ya. La ilahe illallah. Bir darlamayın ya. Şurada video çekiyoruz kardeşim. 2 dakika darlamayın ya. Baba şimdi biz burada ne oynayacağız? Biz burada ne oynayabiliriz? Bu arada son haritamız, 2 maçımız kaldı. Burada ne alabiliriz? Abi elmas kapmaca maplerinde hiç iyi değilim. Burada ne alabiliriz? Burada ne alabiliriz? Burada Spike alabilir miyiz? Spike alabilir miyiz? Ama çok duvar da var. Atıcı tik alacağım gene ben. Tiklen 3 mağlubiyet aldık. Lan son mağlubiyet de alalım tiklen, ne olacak ya? Hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Karşıda Kenji var. Kenji var. Lily var. Ortaki ablanın ismi neydi? Unuttum valla. Affınıza sığınaraktan soracağım. Bayağıdır oynamıyorum ya. Vallahi Kenji ablam geliyor ha. Kenji ablam geliyor ha. Kenji ablam geliyor ha. Ara. Oh my godness. Oh, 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 oh.
O bastı büyük ihtimalle şeye gitti. Aynen bak oradan çıktı. O hiper falan gelmiş Carl'a. Hiper falan gelmiş ama bu adam ölecek sanki. Oğlum mükemmel oynamıyoruz mu ya? Abi Kenji geliyormuş, şuraya bir ulti atıyormuş. Çatara patara çatara patara bize giriyormuş. Var ya ne gülerim. Ne gülerim. Bir ulti atalım. Arkadaşı koruyalım. Woohoo! Yalnız Carl çok iyi oynadı ya. Carl çok iyi oynadı abi. Geldik buraya. Ne geldi? İ geldi. DP geldi. Buradan bir Ender Destansı ve Bibi'nin bir adet emojisi geldi. Anladığım kadarıyla son maçımız. Tekrardan Tik ile oynayacağım. 3 mağlubiyet getirdi bize. Karşıda Nani var. Crow var ve Bibi var. Stu, Lily var bizde. Abi kostümler inanılmaz güzel geliyor gözüme. Bayağıdır oynamıyorum ya. Bayağı değişmiş herhalde her şey. Yani kostüm, yeni kostümler falan filan gelmiş. Anladığım kadarıyla. Değişik bir hava katmış. Sen hayırdır kardeş? Biz Tiki'yle ne kadar profesyonel olduğumuzu sen unuttun herhalde. Neler yapardık? Ey gidi. Eskiler bilmez. Eskiler bilir, yeniler bilmez. Baba. Mortis'ten. Mortis vs tik atıyorduk. Shelly vs tik atıyoruz. Sen hayırdır? Bilen bilir. Ayıktırayım yani. Bam. Baba şunu bir al. Şunu da bir al baba. Aldın. Aldın. Geldi. Sen eski tikçilerdeniz biz. Hayırdır? Eski tikçilerdeniz biz. Ey gidi günler ya, vallahi özledik ha. Özledik ama eskisi gibi olmuyor ya. Eskisi gibi olmuyor. Vallahi hiç bir gram ümidim yoktu. Bir gram ümidim yoktu. Şu maçı, şu etkinliği kazanacağımızdan random girdik. Ama kazandık. Mukadderat.
Evet, Ender. Bakalım mega sandık, bilmiyorum. Ne çıkacak içerisinden hiçbir fikrim yok. Açmadım. Böyle bir sandık var arkadaşlar. Ne çıkacağına dair hiçbir fikrim yok. Basıyorum. 9 yazdı. 8, 7, 6, 5, 4, parlayan bir şey yok. 3, 2, parlayan bir şey yok. 1, parlayan bir şey yok ve 0. Ziggy diye bir karakter varmış oyunda. <laughs> Şu an varlığını fark ettim. Evet arkadaşlar, bir videomuzdan sonuna geldik. Bu tarz videolar atmaya devam edeceğim. Konuyu toparlayacak olursak şu an YouTube kanalımızın para kazanması kapatıldı video atmadığımız için, çok önemli değil. Zaten bu işi para için yapmadığımızı herkes biliyor. İkincisi, partner programından çıktım. Çıktığım için de kafama göre istediğim videoyu yapacağım. Umarım sizleri keyiflendirebilirim. Umarım biraz olsun sizlere etkileşim kurabilirim. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Seviyorum sizleri. Bye bye.